Arkadaşlar merhabalar. Altın Analizler'den hepinize iyi günler. Ee, arkadaşlar bugün Cuma, bizim en sevdiğimiz bültenler, günler, Cuma, Cumartesi, Pazar. Ee, hafta sonunu analiz Excel'imiz de çok seviyor arkadaşlar. Çok başarılı bir yüzdeyle gidiyoruz. Geçen pazar günü full çekmiştik. Cumartesi bir kaybımız vardı. Ee, bir iki gündür videolarda aksama oldu. Ee, dün de paylaşamadım. Dediğim gibi yani e, bazı sıkıntılar var arkadaşlar. O yüzden videoya falan da vakit ayırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, şimdi arkadaşlar bugünün bültenini incelediyseniz çok güzel maçlar yok. E, sırf yani yorumlarda, mesajlarda maç istiyorsunuz diye maç verince ters oluyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten Excel uygulamamda, Excel tablomda bana bugün güvenilir maç vermedi. O yüzden zorlama maç vermeyeceğim arkadaşlar bugün. Yani bunu siz kaybetmeyin diye yapıyorum. Zorlama maç vermeyeceğim. Ee, oranlarımız olacak. dört tane oran paylaşacağım. Hepsi güncel, düne kadar çalışan oranlar. Cuma, cumartesi, pazar bu oranlardan illaki çıkacaktır arkadaşlar. Takip edin, siz de kazanın. Ee, yani analiz uygulamamızda analizimiz olmayacak arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi basketbol analizi kısmı var. Ee, bahsetmiştim. Her çektiğim videonun altına basketbol analizi dosyası paylaşacağım. Arkadaşım mü- müsaade ettiği sürece üç gün, on gün, bir ay ne kadar izin verirse tamam artık verme dediği süreye kadar paylaşacağım arkadaşlar. Ama basketbol analizini indiremeyen arkadaşlar varmış. Ben şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bizim YouTube kanalımız. Bu son videomuzdu. Şimdi buna tıkladık arkadaşlar. Ee, şu reklamı geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu benim attığım son videoydu. Burada hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada bastığınız zaman şuraya günün basketbol analiz Excel'i indirme linki. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Birçok arkadaş tıklamış ama yapamamış. Hemen gösteriyorum. Buna tıkladık. Bizi şöyle bir siteye yönlendiriyor. Çıkan her şeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Sadece devam et kısmına tıklıyoruz. Ve bize farklı bir sayfa açıyor reklam. Geri tuşuna basın arkadaşlar. Burada izin ver diyebilirsiniz. Mesela bakın yirmi altı Ocak basketbol analizleri direkt çıktı arkadaşlar. Şurada dosyayı indire tıklayacaksınız.
Evet, dosyamız iniyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Ee, buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Gösterdim nasıl olduğunu şu anda. Yani çok zor değil. Yani bilgisayarda daha basit. Üstte çünkü hemen kapat çıkıyor. Kapatınca direkt ekrana yönleniyor. Telefonda da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstermiş olduk. Şimdi hemen oran Excel'imize dönelim. Oran Excel'imiz güncel arkadaşlar. Bu sabahki maçlara kadar hepsi mevcut. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Son on günü baz alalım. Yani ocağın on yedisinden itibaren bakacağız. Çünkü bize daha önceki oranlar lazım değil. Bugün dört tane oran vereceğim. dört oranda iki buçuk altı üstü kısmından olacak arkadaşlar. Şöyle biraz ekranımı büyüteyim. İlk oranımızda başlayalım. iki buçuk altı kapanış oranı arkadaşlar bunlar. Ya maç başladıktan sonra ya da başlamasına birkaç dakika kala bakacağız. iki buçuk alt oranı bir yetmiş üç. iki buçuk üstün oranı bir altmış bir olursa arkadaşlar. Şimdi bu oranlarla maçların ne şekilde bittiğini göreceğiz arkadaşlar. üç tane maç çıktı karşımıza, görüyorsunuz burada. Bakın yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç Ocak'ta. Birden bir oluyor arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu bir. Birden bir. Bir buçuk üst. Toplam gol iki üç gol. Ve ilk yarı gol arkadaşlar. Karşılıklı gol yok. üç buçuk alt, iki buçuk alt. Bakın hepsi aynı arkadaşlar. Birden bir. Bir buçuk üst, iki buçuk alt, üç buçuk alt, karşılıklı gol yok. Toplam gol iki üç gol. İlk yarı sıfır buçuk üst arkadaşlar. Oranımız, tekrar söyleyelim, kapanış oranı olacak. iki buçuk altı, bir yetmiş üç, iki buçuk üstü bir altmış bir arkadaşlar. Oranımız bu. Bu şekilde maçları bulduğumuz zaman bir yetmiş üçe iki, bir altmış bir olarak bulduğumuz zaman maçlarımız arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üst, birden bir, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk, iki, pardon, iki buçuk alt, üç buçuk alt ve yok bitiyor arkadaşlar. Burada en can alıcı noktayı, e, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şu üç maçın skorlarına bakın arkadaşlar. Üçü de iki sıfır bitiyor. üç maçımız çıktı. üç maçta iki sıfır bitmiş arkadaşlar. Yani bunları not alın. İster oynayın ister takip edin bu oranları bulduğunuzda. bir yetmiş üçe bir altmış bir, iki buçuk gol kapanış oranları arkadaşlar. Hemen bir diğer oranıma geçiyorum. O da yine iki buçuk gol kısmından olacak. Bunlar hep kapanış oranları arkadaşlar, unutmayalım.
iki buçuk altı bir kırk yediye iki buçuk alt kapanış oranımız bir kırk yedi. iki buçuk üst kapanış oranımız da bir seksen üç olacak arkadaşlar. bir kırk altıya pardon bir kırk yediye bir seksen üç arkadaşlar. Hemen filtreliyoruz. Şimdi ilk yarı bir, birden bir, karşılıklı gol yok, iki sıfır gibi sonuçlar çıkmıştı. Şimdi bir kırk yediye bir seksen üçe bakalım arkadaşlar. Yine üç tane maç var. Bakın ilk yarı iki arkadaşlar. İlk yarımız iki. bir buçuk üst, karşılıklı gol var ve ilk yarı sıfır buçuk üst seçenekleri arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üst, karşılıklı gol var. Maç sonu bir buçuk üst ve ilk yarı iki arkadaşlar. Ee, sadece maç sonuna bakarsak zaten iki otuz, iki, iki doksan gibi oranları var. Yüksek oranda arkadaşlar bu verdiğim oranın sonucu. iki buçuk altı bir kırk yedi, iki buçuk üstü bir seksen üç olan maçlar ilk yarı iki bitiyor arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve ilk yarı sıfır buçuk üst bitiyor. Bunu not alalım arkadaşlar. Şimdi çok egzantrik bir şeye geleceğiz. iki buçuk altı bir kırk yediye bir seksen üç dedik. Şimdi iki buçuk altını sabitleyeceğiz bir kırk yediye ve iki buçuk üstün birkaç puan değiştiğinde neler olacağız? Yani mesela burada oran veriyoruz bir kırk yediye bir seksen üç. Mesela bazen diyorsunuz hocam bir kırk yediye bir seksen üç yok ama bir kırk yediye bir seksen dört var. Ne olur? Hemen şimdi buna bakacağız. Yani iki buçuk altı bir kırk yediyi sabitleyip üstü değiştireceğiz. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar karşımıza. Şimdi iki buçuk alt kapanış oranımız bir kırk yedi. iki buçuk üst kapanış oranımız arkadaşlar bu sefer bir doksan bir. Hemen bakalım bizim karşımıza kaç tane maç çıkacak ve ne şekilde çıkacak arkadaşlar. bir kırk yedimizi ellemeyeceğiz, sabit. Bakın yedi tane maç çıktı arkadaşlar karşımıza. altı tane pardon. Şuradan bakalım. altı adet maçımız var. Ee, ilk yarı bir geliyor arkadaşlar. En son dün, yani bu sabah, e, dün sabah dört on beşte oynanmış. Mesela ilk yarısı bir. Yani geneli birden bir bitmiş ama ilk yarı bir bitiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hepsi bir buçuk üst bitiyor. iki buçuk üste yakın.
İlk yarı gol oluyor, bir tanesinde olmamış. Ama ilk yarı bir ve maç sonu bir bitiyor arkadaşlar. Yani oranlar da hiç küçümsenecek oranlar değil. sıfır buçuk üst tercih edilebilir. bir buçuk üst tercih edilebilir. İlk yarı bir ya da maç sonu bir tercih edilebilir arkadaşlar. Bakın yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi hep güncel oranlar arkadaşlar bunlar. Bunu da bu şekilde not edebiliriz. iki buçuk gol kısmından iki buçuk kapanış, iki buçuk altı, bir kırk yedi, iki buçuk üstü bir doksan bir. İlk yarı bir arkadaşlar, maç sonu da bir bitiyor. Şimdi bir kırk yedimiz sabit yine iki buçuk altta, iki buçuk üstünü iki oran filtreleyeceğiz arkadaşlar. iki buçuk altı bir kırk yedi, iki buçuk üstü bir doksan üç ve iki sıfır beş ise maçın kapanış oranları bir kırk yediye bir doksan bir ve iki, bir doksan üç ve iki sıfır beş ise karşımıza şu şekilde beş tane maç çıkıyor arkadaşlar. Bu beş maçın sonuçlarına bakalım. Evet arkadaşlar, var oranımız iki buçuk altı bir kırk yedi, iki buçuk üstü bir doksan üç ve iki sıfır beş. Görürsek karşılıklı gol var ve toplam gol iki üç gol arkadaşlar. Bakın beş maç, beşinde de full. Dileyen bir buçukta değerlendirebilir. Banko oynamak isteyen üç buçuk alt değerlendirebilir. Ama bizim bir kırk yediye bir doksan üç ve iki sıfır beş oranımız var ve iki üç gol arkadaşlar. Bunu da böylelikle not alabiliriz. Tekrar oranımızı söyleyelim. iki buçuk altı kapanış olacak. bir kırk yedi, iki buçuk üstü bir doksan üç ve iki sıfır beş ise iki üç gol ve karşılıklı gol var seçeneklerimiz geliyor arkadaşlar. Ee, bugün videolarımız bu şekildeydi. Basketbol analizimiz yine videonun altına eklenecek. Videonun başında nasıl indirebileceğinizi gösterdim. Ee, basketbolumuzu bir kere paylaşabildik ve mükemmel sonuçlar, mükemmel yorumlar aldık arkadaşlar. Gerçekten sonuçlar da çok iyi geldi. Ee, bunu da buradan yapan arkadaşıma teşekkür ediyorum. Biz de paylaştığı için de teşekkür ediyorum. Belki önümüzdeki günlerde birlikte ortak çalışmalarımız olur arkadaşlar. Futbol, e, sadece analiz, oran analiz ve basketbol şeklinde herkese hitap eden, herkesin isteklerini gerçekleştirmeye çalışan bir birlikteliğimiz olabilir. Kesin bir şey yok. Ee, bunun yanında Excel alan arkadaşlarımıza günlük kuponlar verebiliriz arkadaşlar. Excel'imizden yine hem basketbol hem futbol içeriği olan günlük üç dört tane kupon paylaşımı yapabiliriz Excel alan arkadaşlara. Ee, böyle düşüncelerimiz var arkadaşlar. üç dört gün içinde netlik kazanacak. Ee, bunu size bildireceğim. Yani böyle bir şey olursa Siz her türlü karlı çıkacaksınız arkadaşlar. Excel alan arkadaşlar zaten çok daha fazla karlı çıkacak ama Excel almayı burada e, takipçilerimizde sürekli basket videolarımız olacak. E, futbol analizlerimiz olacak. Mesela nasıl her gün üç dört tane futbol veriyorsak basketbol da vereceğiz arkadaşlar. E, Excel alan arkadaşlara da özel kuponlar gidecek. Bakalım hayırlısı diyelim arkadaşlar. E, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün futbol analizi veremedik ama yarın ve pazar günü bomba maçlarımız var arkadaşlar. Bugünden çalışmaya başladık. E, takipte kalın. Lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. E, bahislerimiz yüzünüzü güldürsün. Sizin alacağınız bahisler yüzünüzü güldürsün. Umarım mutlu, sağlıklı ve kazançlı hafta sonu geçirirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.